Birinci kısım ise mucizat-ı enbiya suretinde işaret ediyor. Biz dahi o kısımdan bazı numuneleri misal olarak zikredeceğiz. Mukaddeme. İşte Kur'an-ı Hakîm enbiyaları insanın cemaatlerine terakkiyat maneviye cihetinde birer pişdar ve imam gönderdiği gibi yine insanların terakkiyat-ı maddiye suretinde dahi, o enbiyanın her birisinin eline bazı harikalar verip, yine o insanlara birer ustabaşı ve üstad etmiştir. Onlara mutlak olarak ittiba emrediyor. İşte enbiyaların manevi kemalatını bahsetmekle, insanları onlardan istifadeye teşvik ettiği gibi, mucizatlarından bahis dahi, onların nazirelerine yetişmeye ve taklitlerini yapmaya bir teşviki işmam ediyor. Hatta denilebilir ki, manevi kemalat gibi maddi kemalatı ve harikaları dahi en evvel mucize eli nevi beşere hediye etmiştir. İşte Hazreti Nuh'un aleyhisselam bir mucizesi olan sefine ve Hazreti Yusuf'un aleyhisselam bir mucizesi olan saati en evvel beşere hediye eden dest mucizedir. Bu hakikate latif bir işarettir ki, sanatkarların ekseri, her bir sanatta birer peygamberi pir ittihaz ediyor. Mesela gemiciler Hazreti Nuh'u aleyhisselam, saatçılar Hazreti Yusuf'u aleyhisselam, terziler Hazreti İdris'i aleyhisselam. Evet, madem Kur'an'ın her bir ayeti, çok vücuhu irşadi ve müteaddit cihat hidayeti olduğunu ehli tahkik ve ilmi belagat ittifak etmişler. Öyleyse Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en parlak ayetleri olan Mucizat-ı Enbiya ayetleri birer hikaye-i tarihiye olarak değil, belki onlar çok maani-i irşadiyeyi tazammun ediyorlar. Evet, Mucizat-ı Enbiya'yı zikretmesiyle fen ve sanatı beşeriyenin nihayet hududunu çiziyor. En ileri gayatına parmak basıyor. En nihayet hedeflerini tayin ediyor. Beşerin arkasına desti teşviki vurup o gayeye sevk ediyor. Zamanı mazi, zamanı müstakbel tohumlarının mahzeni ve şuunatının aynesi olduğu gibi müstakbel dahi mazinin tarlası ve ahvalinin aynesidir. Şimdi misal olarak o çok vasi menbaadan yalnız birkaç numunelerini beyan edeceğiz. Mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir mucizesi olarak teshiri havayı beyan eden Vali Süleyman er-riha guduvha şehrun ve ruhuha şehr ayeti Hazreti Süleyman bir günde havada tayaran ile iki aylık bir mesafeyi kat etmiştir der. İşte bunda işaret ediyor ki, beşere yol açıktır ki, havada böyle bir mesafeyi kat etsin. Öyleyse ey beşer, madem sana yol açıktır, bu mertebeye yetiş ve yanaş. Cenab-ı Hak, şu ayetin lisanı ile manen diyor, Ey insan! Bir abdim, hevai nefsini terk ettiği için havaya bindirdim. Siz de nefsin tembelliğini bırakıp, bazı kavanini adetimden güzelce istifade etseniz siz de binebilirsiniz. Hem Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir mucizesini beyan eden "Fekul nadrib bi asak el hacer fenfecret min husneta ayna" ila Bu ayet işaret ediyor ki zemin tahtında gizli olan rahmet hazinelerinden basit aletlerle istifade edilebilir hatta taş gibi bir sert yerde bir asa ile abu hayat celbedilebilir. İşte şu ayet bu mana ile beşere der ki rahmetin en latif feyzi olan abu hayatı bir asa ile bulabilirsiniz. Öyleyse haydi çalış bul. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanı remziyle manen diyor ki: Ey insan, madem bana itimad eden bir abdimin eline Öyle bir asa veriyorum ki her istediği yerde abı hayatı onunla çeker. Sen de benim kavanini rahmetime istinat etsen şöyle ona benzer veyahut ona yakın bir aleti elde edebilirsin. Haydi et. İşte beşer terakkiyatının mühimlerinden birisi bir aletin icadıdır ki ekser yerlerde vurulduğu vakit suyu fışkırtıyor. Şu ayet ondan daha ileri nihayat ve gayat hududunu çizmiştir. Nasıl ki evvelki ayet, şimdiki hali hazır tayyar eden çok ileri nihayetlerinin noktalarını tayin etmiştir. Hem mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir mucizesine dair. Ve ubriul ekmeha vel ebrasa ve uhyi'l mevta bi Kur'an Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nasıl ahlak-ı ulviyesine ittiba beşeri sarihan teşvik eder. Öyle de şu elindeki sanatı aliyeye ve tıbb-ı rabbaniye remzen tergib ediyor. İşte şu ayet işaret ediyor ki en müzmin dertlere dahi derman bulunabilir. Öyle ise ey insan ve ey musibetzede zede beni Adem meyus olmayınız. Her dert ne olursa olsun dermanı mümkündür. Arayınız, bulunuz hatta ölüme de muvakkat bir hayat rengi vermek mümkündür. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanı işaretiyle manen diyor ki: Ey insan, benim için dünyayı terk eden bir abdime iki hediye verdim. Biri manevi dertlerin dermanı, biri de maddi dertlerin ilacı. İşte ölmüş kalpler nuru hidayetle diriliyor. Ölmüş gibi hastalar dahi onun nefesiyle ve ilacıyla şifa buluyor. Sen de benim eczahane-i hikmetimde her derdine deva bulabilirsin. Çalış, bul. Elbette ararsan bulursun. İşte beşerin tıp cihetindeki şimdiki terakkiyatından çok ilerideki hududunu şu ayet çiziyor ve ona işaret ediyor ve teşvik yapıyor. Hem mesela Hazreti Davud Aleyhisselam hakkında. Ve elennâ lehul hadîde ve ataynahu'l hikmete bifasl'l hazret-i süleyman aleyhisselam hakkında ve esalnalehu aynel kıtr ayetleri işaret ediyorlar ki telyini hadid en büyük bir nimet-i ilahiyedir ki büyük bir peygamberinin fazlını onunla gösteriyor evet telyini hadid yani demiri hamur gibi yumuşatmak ve nühası eritmek ve madenleri bulmak çıkarmak, bütün maddi sanayi beşeriyenin aslı ve anasıdır ve esası ve madenidir. İşte şu ayet işaret ediyor ki, büyük bir resule, büyük bir halife-i zemine, büyük bir mucize suretinde, büyük bir nimet olarak telyini hadittir ve demiri hamur gibi yumuşatmak ve tel gibi inceltmek ve bakırı eritmekle ekser sanayi umumiyeye medar olmaktır. Madem bir resule hem halife yani hem manevi hem maddi bir hakime lisanına hikmet ve eline sanat vermiş. Lisanındaki hikmete sarihan teşvik eder. Elbette elindeki sanata dahi tergib işareti var. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanı işaretiyle manen diyor: Ey beni Adem, evamiri teklifiyeme itaat eden bir abdimin lisanına ve kalbine öyle bir hikmet verdim ki her şeyi kemale vuzuh ile fasledip hakikatını gösteriyor. Ve eline de öyle bir sanat verdim ki elinde bal mumu gibi demiri her şekle çevirir. Halifelik ve padişahlığına mühim kuvvet elde eder. Madem bu mümkündür, veriliyor. Hem ehemmiyetlidir hem hayatı içtimaiyenizde ona çok muhtaçsınız. Siz de evamiri tekvini yeme itaat etseniz o hikmet ve o sanat size de verilebilir. Mürur zamanla yetişir ve yanaşabilirsiniz. İşte beşerin sanat cihetinde en ileri gitmesi ve maddi kuvvet cihetinde en mühim iktidar elde etmesi telyini hadit iledir ve izabeyi nühas iledir. Ayette nühas kıtr ile tabir edilmiş. Şu ayetler umum nev'i beşerin nazarını şu hakikate çeviriyor ve şu hakikatin ne kadar ehemmiyetli olduğunu takdir etmeyen eski zaman insanlarına ve şimdiki tembellerine şiddetle ihtar ediyor. Hem mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam tahtı Belkıs'ı yanına celbetmek için vezirlerinden bir alimi ilmi celp dedi. Gözünüzü açıp kapayıncaya kadar sizin yanınızda o tahtı hazır ederim. Olan hadiseyi harikaya delalet eden şu ayet. Kâlellezî indehu min minel kitâbi ene etîke bihi kable en yertedde ileyke tarfuke felemmâ ra'âhu mustakirran indeh. İla İşaret ediyor ki uzak mesafelerden eşyayı aynen veya sureten ihzar etmek mümkündür. Hem vakidir ki risaletiyle beraber saltanatla müşerref olan Hazreti Süleyman Aleyhisselam hem masumiyetine hem de adaletine medar olmak için pek geniş olan aktar memleketine bizzat zahmetsiz muttali olmak ve raiyetinin ahvalini görmek ve dertlerini işitmek bir mucize suretinde Cenab-ı Hak ihsan etmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'a itimat edip Süleyman Aleyhisselam'ın lisan ı ismetiyle istediği gibi o da lisanı istidadi ile Cenabı Hak'tan istese ve kavanini adetine ve inayetine tevfik-i hareket etse ona dünya bir şehir hükmüne geçebilir. Demek taht-ı Belkıs Yemen'deyken Şam'da aynı ile veyahut suretiyle hazır olmuştur, görülmüştür. Elbette taht etrafındaki adamların suretleriyle beraber sesleri de işitilmiştir. İşte uzak mesafede celbi surete ve savta haşmetli bir surette işaret ediyor ve manen diyor. Ey ehli saltanat, adaleti tamme yapmak isterseniz Süleymanvari, Vari ruyi zemini etrafı ile görmeye ve anlamaya çalışınız. Çünkü bir hakimi adalet fişe, bir padişah rayiyet perver, aktar memleketine her istediği vakit muttali olmak derecesine çıkmakla mesuliyet-i maneviyeden kurtulur veya tam adalet yapabilir. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanı remziyle manen diyor ki: Ey beni Adem, bir abdime geniş bir mülk ve o geniş mülkünde adaleti i tamme yapmak için ahval ve vukuat zemine bizzat ıttıla veriyorum ve madem her bir insana fıtraten zemine bir halife olmak kabiliyetini vermişim. Elbette o kabiliyete göre ruhi zemini görecek ve bakacak, anlayacak istidadını dahi vermesini hikmetim iktiza ettiğinden vermişim. Şahsen o noktaya yetişmezse de nev'an yetişebilir. Maddeten erişemezse de ehli velayet misüllü manen erişebilir. Öyleyse şu azim nimetten istifade edebilirsiniz haydi göreyim sizi, vazife ubudiyetinizi unutmamak şartıyla, öyle çalışınız ki, ruh zemini, her tarafı her birinize görülen ve her köşesindeki sesleri size işittiren bir bahçeye çeviriniz. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَمْشُوا ف۪ي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَاِلَيْهِ النُّشُورِ De ki, ferman-ı Rahmani'yi dinleyiniz. İşte Beşerin nazik sanatlarından olan celbi suret ve sautların çok ilerisindeki nihayet hududunu şu ayet remzen gösteriyor ve teşvik-i işmam ediyor. Hem mesela yine Hazreti Süleyman Aleyhisselam cin ve şeytanları ve ervah habiseyi teshir edip şerlerini men ve umuru nafiada istihdam etmeyi ifade eden şu ayetler: Mukarranine fil asfad ila ahir ve min eşşeyatin men yagusun lehu ve ya'malun amelen dun zalik ila ahir ayetiyle diyor ki yerin insandan sonra zîşûr olarak en mühim sekenesi olan cin insana hizmetkar olabilir. Onlarla temas edilebilir. Şeytanlar da düşmanlığı bırakmaya mecbur olup ister istemez hizmet edebilirler ki Cenabı Hakk'ın evamirine musahhar olan bir abdine onları musahhar etmiştir. Cenab-ı Hak manen şu ayetin lisanı remziyle der ki, Ey insan! Bana itaat eden bir abdime cin ve şeytanları ve şerirlerini itaat ettiriyorum. Sen de benim emrime musahkar olsan, çok mevcudat, hatta cin ve şeytan dahi sana musahhar olabilirler. İşte beşerin sanat ve fennin imtizacından süzülen maddi ve manevi fevkalade hassasiyetinden tezahür eden ispiritizma gibi celbi ervah ve cinlerle muhabereyi şu ayet en nihayet hududunu çiziyor ve en faydalı suretlerini tayin ediyor ve ona yolu dahi açıyor. Fakat şimdiki gibi bazen kendine envat namını veren cinlere ve şeytanlara ve ervahı habiseye musahhar ve maskara olup oyuncak olmak değil belki tılsımat-ı Kur'aniye ile onları tesir etmektir, şerlerinden kurtulmaktır. Hem temessül ervaha işaret eden Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın ifritleri celp ve teshirine dair ayetler, hem fe ersalna ileyha ruhana fe temessal leha beşeren seviyye süllü bazı ayetler ruhanilerin temessülüne işaret etmekle beraber celbi ervaha dahi işaret ediyorlar. Fakat işaret olunan celbi ervahı tayyibe ise medenilerin yaptığı gibi hezeliyat suretinde bazı oyuncaklara o pek ciddi ve ciddi bir alemde olan ruhlara hürmetsizlik edip kendi yerine ve oyuncaklara celbetmek değil belki ciddi olarak ve ciddi bir maksat için Muhyiddin Arabi gibi zatlar ki istediği vakit ervah ile görüşen bir kısım ehli velayet misillü onlara münceliyip olup münasebet peyda etmek ve onların yerine gidip alemlerine bir derece takarub etmekle ruhaniyetlerinden manevi istifade etmektir ki ayetler ona işaret eder ve işaret içinde bir teşviki ihsas ediyorlar ve bu nevi sanat ve fünun hafiyenin en ileri hududunu çiziyor ve en güzel suretini gösteriyorlar. Hem mesela Hazreti Davud Aleyhisselam'ın mucizelerine dair. İnna sahharnal cibale ma'ahu yusabbihna bil vel israk. Ya cibalu evbi ma'ahu vet tayra ve alanna hadid ve ulimna mantıka tayr. Ayetler delalet ediyor ki Cenab-ı Hak Hazreti Davud Aleyhisselam'ın tesbihatına öyle bir kuvvet ve yüksek bir ses ve hoş bir eda vermiştir ki dağları vecde getirip, birer muazzam fonograf misüllü ve birer insan gibi bir serzakirin etrafında ufki halka tutup, bir daire olarak tespihat ediyorlardı. Acaba bu mümkün müdür, hakikat mıdır? Evet, hakikattır. Mağaralı her dal, her insanla ve insanın diliyle papağan gibi konuşabilir. Çünkü aksi sada vasıtasıyla dağın önünde sen elhamdülillah de, dağ da aynen senin gibi elhamdülillah diyecek. Madem bu kabiliyeti Cenab-ı Hak dağlara ihsan etmiştir, elbette o kabiliyet inkişaf ettirilebilir ve o çekirdek sümbürlenir. İşte Hz. Davud aleyhisselama risaletiyle beraber hilafet-i ruh zemini müstesna bir surette ona verdiğinden, o geniş risalet ve muazzam saltanata layık bir mucize olarak, o kabiliyet çekirdeğini öyle inkişaf ettirmiş ki, çok büyük dağlar, birer nefer, birer şakirt, birer mürit gibi Hazreti Davut'a iktida edip, onun lisanı ile, onun emriyle ile Halik Zülcelale tesbihat ediyorlardı. Hazreti Davut Aleyhisselam ne söylese, onlar da tekrar ediyorlardı. Nasıl ki şimdi vesait-i muhabere ve vesaili irtibatın kesret ve tekemmülü sebebiyle haşmetli bir kumandan, dağlara dağılan azim ordusuna bir anda Allahu Ekber dedirir ve o koca dağları konuşturur, velveleye getirir. Madem insanın bir kumandanı, dağları sekenelerinin lisanı ile mecazi olarak konuşturur, elbette Cenabı Hakk'ın haşmetli bir kumandanı, hakiki olarak konuşturur, tesbihat yaptırır. Bununla beraber her cebelin bir şahsı manevisi bulunduğunu, ve ona münasip birer tesbih ve birer ibadeti olduğunu eski sözlerde beyan etmişiz. Demek her dağ, insanların lisanıyla, aksi seda sırrıyla tesbihat yaptıkları gibi, kendi elsine-i mahsusalarıyla dahi Hâlık-ı Zülcelâle tesbihatları vardır. وَالطَّيْرَ mahşura, عُلِّمْنَا مَنْتِقَ الطَّيْرِ cümleleriyle Hazreti Davud ve Süleyman aleyhisselama kuşlar envanın lisanlarını hem istidatlarının dillerini yani hangi işe yaradıklarını onlara Cenabı Hakk'ın ihsan ettiğini şu cümleler gösteriyorlar. Evet madem hakikattır, madem ru'y zemin bir sofray Rahmandır, insanın şerefine kurulmuştur. Öyleyse o sofradan istifade eden sair hayvanat ve tuyurun çoğu insana musahhar ve hizmetkar olabilir. Nasıl ki en küçüklerinden bal arısı ve ipek böceğini istihdam edip ilhamı ilahiyle azim bir istifade yolunu açarak ve güvercinleri bazı işlerde istihdam ederek ve papağan misüllü kuşları konuşturarak medeniyeti beşeriyenin mehasinine güzel şeyleri ilave etmiştir. Öyle de başka kuş ve hayvanların istidat dili bilinirse çok taifeleri var ki karındaşları hayvanatı ehliye gibi birer mühim işte istihdam edilebilirler. Mesela çekirge afetinin istilasına karşı çekirgeyi yemeden mahveden sığırcık kuşlarının dili bilinse ve harekatı tanzim edilse, ne kadar faydalı bir hizmette ücretsiz olarak istihdam edilebilir. İşte kuşlardan şu nevi istifade ve teshiri ve telefon ve fonograf gibi camidatı konuşturmak ve tuyurdan istifade etmek, en münteha hududunu şu ayet çiziyor. En uzak hedefini tayin ediyor en haşmetli suretine parmakla işaret ediyor ve bir nevi teşvik eder. İşte Cenab-ı Hak şu ayetlerin lisanı remziyle manen diyor ki: Ey insanlar, bana tam abdolan bir hem cinsinize, onun nübüvvetinin ismetine ve saltanatının tam adaletine medar olmak için mülkümdeki muazzam mahlukatı ona musahkar edip konuşturuyorum ve cünüdumdan ve hayvanatımdan çoğunu ona hizmetkar veriyorum. Öyle ise her birinize de madem gök ve yer ve dağlar hamlinden çekindiği bir emaneti kübra'yı tevdi etmişim halife-i zemin olmak istidadını vermişim. Şu mahlukatın da dizginleri kimin elindeyse ona ram olmanız lazımdır. Ta onun mülkündeki mahluklar da size râm olabilsin ve onların dizginleri elinde olan zatın namına elde edebilseniz ve istidatlarınıza layık makama çıksanız. Madem hakikat böyledir, manasız bir eğlence hükmünde olan fonograf işlettirmek, güvercinlerle oynamak, mektup postacılığı yapmak, papağanları konuşturmaya bedel, en hoş, en yüksek, en ulvi bir eğlence-i masumaneye çalış ki, dağlar sana davutvari birer muazzam fonograf olabilsin, ve havai nesiminin dokunmasıyla eşçar ve nebatattan birer teli gibi nagamat zikriye kulağına gelsin ve dal binler dilleriyle tesbihat yapan bir acayibul mahlukat mahiyetini göstersin ve ekser kuşlar Hüdhüdü Süleymani gibi birer munis arkadaş veya muti birer hizmetkar suretini giysin. Hem seni eğlendirsin, hem müstahit olduğun kemalata da seni şevk ile sevk etsin, öteki lehviyat gibi insaniyetin iktiza ettiği makamdan seni düşürtmesin. Hem mesela, Hazreti İbrahim aleyhisselamın bir mucizesi hakkında olan قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى İbrahim ayetinde üç işaret-i latife var. Birincisi, ateş dahi sair esbab-ı gibi kendi keyfiyle, ile körü körüne hareket etmiyor. Belki emir tahtında bir vazife yapıyor ki Hazreti İbrahim'i Aleyhisselam yakmadı ve ona yakma emrediliyor. İkincisi ateşin bir derecesi var ki brudetiyle ihrak eder. Yani ihrak gibi bir tesir yapar. Cenab-ı Hak selaman lafzıyla brudete diyor ki Haşiye bir tefsir diyor selamen demeseydi, bürudetiyle ihrak edecekti. Sen de hararet gibi bürudetinle ihrak etme. Demek, o mertebedeki ateş, soğukluğuyla yandırır gibi tesir gösteriyor. Hem ateştir, hem berttir. Evet, hikmet-i tabiyyede, nar beyza halinde ateşin bir derecesi var ki, harareti etrafına neşretmiyor ve etrafındaki harareti kendine celbettiği için, şu tarz bürudetle etrafındaki su gibi mayi şeyleri incimat ettirip manen bürudetiyle ihrak eder. İşte zemherir bürudetiyle ihrak eden bir sınıf ateştir. Öyleyse ateşin bütün derecatına ve umum envaına cami olan cehennem içinde elbette zemheririn bulunması zaruridir. Üçüncüsü cehennem ateşinin tesirini men edecek ve eman verecek iman gibi bir maddi maneviyye, İslamiyet gibi bir zırh olduğu misillü, dünyevi ateşinin dahi tesirini men edecek bir maddi maddiye vardır. Çünkü Cenab-ı Hak ismi hakim iktizası ile bu dünya darül hikmet olmak hasebiyle esbab perdesi altında icraat yapıyor. Öyleyse Hazreti İbrahim'in cismi gibi gömleğini de ateş yakmadı ve ateşe karşı mukavemet haletini vermiştir. İbrahim'i yakmadığı gibi gömleğini de yakmıyor. İşte bu işaretin remziyle manen şu ayet diyor ki: Ey millet İbrahim, İbrahim vari olunuz. Ta maddi ve manevi gömlekleriniz en büyük düşmanınız olan ateşe hem burada hem orada bir zırh olsun. Ruhunuza imanı giydirip cehennem ateşine karşı zırhınız olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın zeminde sizin için sakladığı ve ihzar ettiği bazı maddeler var. Onlar sizi ateşin şerrinden muhafaza eder. Arayınız, çıkarınız, giyiniz. İşte beşerin mühim terakkiyatından ve keşfiyatındandır ki, bir maddeyi bulmuş, ateş yakmayacak ve ateşe dayanır bir gömlek giymiş. Şu ayet ise, ona mukabil bak ne kadar ulvi, latif ve güzel ve ebede kadar yırtılmayacak Hanifen Müslimen tezgahında dokunacak bir hulleyi gösteriyor. Hem mesela ve alleme Adem el esma e kullaha Hazreti Adem Aleyhisselam'ın davayı hilafeti kübrada mucize-i kübrası talimi esmadır diyor. İşte sair enbiya'nın mucizeleri birer hususi harikayı beşeriyeye remzettiği gibi bütün enbiya'nın pederi ve divan-ı fatihası olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizesi umum kemalat ve terakkiyat beşeriyenin nihayetlerine ve en ileri hedeflerine sarahate yakın işaret ediyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu manen şu ayetin lisanı işaretiyle diyor ki: Ey beni Adem, sizin pederinize melaikelere karşı hilafet davasında rüçhaniyetine hüccet olarak bütün esmayı talim ettiğimden siz dahi madem onun evladı ve varisi istidadısınız bütün esmayı taallüm edip mertebeyi emaneti kübrada bütün mahlukata karşı rüçhaniyetinize liyakatınızı göstermek gerektir zira kainat içinde bütün mahlukat üstünde en yüksek makamata gitmek ve zemin gibi büyük mahlukatlar size musahkar olmak gibi mertebeyi aliyeye size yol açıktır haydi ileri atılınız ve birer ismime yapışınız, çıkınız. Fakat sizin pederiniz bir defa şeytana aldandı, cennet gibi bir makamdan ruh zemine muvakkaten sukut etti, sakın siz de terakkiyatınızda şeytana uyup, hikmet ilahiyenin semavatından, tabiat dalaletine sukuta vasıta yapmayınız. Vakit be vakit başınızı kaldırıp, esma-i hüsnama dikkat ederek, o semavata uruc etmek için fünununuzu ve terakkiyatınızı merdiven yapınız. Ta fünun ve kemalatınızın menbaaları ve hakikatları olan esma-i rabbaniyeme çıkasınız ve o esmanın dürbünüyle kalbinizle Rabbinize bakasınız.